Arkadaşlar, ben Sayra. Bugün yepyeni bir PK XD videosuyla hepinizin karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni yer sıfır yer çekim güncellemesi geldi. Şu an ilk kez bu güncellemede oyuna girdim. O zaman arkadaşlara girelim. İlk biri buradan başlamak istiyorum. Ben pembe tarafı seçtim arkadaşlar bu arada. Burada sıfır yer çekimi ile ilgili şeyler var. Bunu aldım. Şimdi umarım bana bilet gelirse ben neler alacağım bakalım. Bilet gelirse yani çok da istediğim bir şey yok aslında bilet kısmında. Burası var. Buranın şey değişmiş. Mağaza, mağaza, mağaza. Yani şöyle bakıyorum da evet şuraya bir bakalım alabileceğim şeyler var mıdır? Bununla bunu alabiliyormuşuz. Şimdi hiçbir şey almasam direkt şu pembeyi alırım. Şu pembe aklımda bulunsun benim. Ne kadar vereceksin ki bunda? Ne kadar vereceksin demiyorsun. O yüzden almayacağım seni. Evet, evet, evet. Şimdi bunlardan 5 tane açsam yeterlidir de. Yer çekim botum var, birileri yok. O zaman birilerini şu anlık alalım bunları. Bir dakika alacağım bunu, bir dakika bekleyin. Aldım arkadaşlar. 5 tanesi şu anlık yeter bana. Zaten çok istediğim şey de kalsın ha. Flamen. Ben zaten Flamen takımındaymışım kız. Ben eskiden acaba hangi takım tutuyordum? Vallahi unuttum. Şu anlık ücretsiz. Alalım ücretsizlerimizi. Çok güzel şeyler var normalde. Ay çok güzel şeyler var. Acaba şunlar nasıl kazanılıyor ya? Para harcayayım mı sizce? Harcayayım ya, bir şey olmaz. Lazım olur. Bunu da alalım ücretsizlerinizi arkadaşlar. Bunu da alalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ay ben... Ama bu saçı niye vermiyorlar ki ya? Ben bunu saç için alacaktım. Ücretsizlerinizi alalım. Bunu sadece bunlarını alacağım. Öbürlerinkini almayacağım. Bilmiyorum, güzel bir kombin oluşturabilirsek sizinle bu videomda yapacağım. Kombinimi. Böyle bir şey var. Beğenmedim. Aa, bu çok asaletli kız duruyor. Alalım. Başka bunun bir şey beğenmedim. Aslında bu kombini yapabilirim. Bu kombin saçı var çünkü bende. Başka ücretsiz yok. Yok gerek yok. Başka yoksa para... Aha. Bu bütün takımlı olanlar Zeppelin paketi. Bu ne? Bu ev değil diye biliyorum. Çünkü ev olsa bu kadar ucuza vermezdi. Ay. Şu an. Böyle bakalım. Açayım zırhı. Alalım mı? Doberman var bende galiba, vardır. Wolfspeak bende bir var, gerek yok. Şu şeyler nasıl kazanılıyor ya? Bunları bir bakalım. Şu an çok yeni yeni şeyler var, o yüzden aklım karıştı. Ana, aa, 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 burayı ben seçeceğim ben şuradan. Acaba hangi aslında ben başta pembe takımı seçtim bu arada. Oyuna girer girmez bir şey sordular bana. Şimdi de bu evi mi verecekler? Güzelmiş. Aa, pembe yok mu? Bu dünya o zaman mavi. Yanında da bu uyuyacak. O şeyleri kopya çekmişler. Şimdi o zaman bir dakika. Ben pembeyle. Sonra da bunları açarız sizinle. Tamam, bir kombinimi yapayım ben. Ay. Şimdi bu şeyden bir çıkalım.
Ben direkt pembe o zırhımı alayım arkadaşlar. Bekleyin. Direkt onunla günümüze başlayalım. Arkadaşlar aldım. Çünkü direkt böyle başlamak daha güzel olur diye düşündüm. Anam. Aha geldi lan. Aa. Geldi kız onlardan bana. Bir şeydim, ben galiba yeşil taraftaydım ya. Ben yanlış yere gittim, birine seçtim. Neyse olsun. Şimdi kızları seçelim. Hı. Saçım yine klasik. Hangisi olsun yine? Bu olabilir. Güzel çünkü. Ve at kuyruğu da olabilir. Bir bakalım. Ama mavi mavi. Tamam, bu olsun. Ayakkabımı değiştirelim. Değiştirelim mi? Heh. Elimde bir şey olmasın ya. Olsun mu? Olsun, tamam. Taç çıkartalım. Bak burada küçük kedi kulağım var. Çok şirin. Tamam, böyle olsun. Başka? Yoldaşım değişmesin. Güzel yoldaşım benim. Şimdi sadık dostlarımızı açalım o zaman sizinle beraber. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Yani her gün ben güzel o sezonun sadık dostlarını açıyorum. Şu an istediğim yoktu. Boz kılıç dişi. Tamam, güzel. İstiyordum. Çünkü yoktu bende. Çabuk açmayacağım dedikten sonra ben. Ama bu bende var mı? Yok. Eğer ki bende çıkmayan bir şey olursa yine beşliden alırız. Bakalım bakalım. Bu sefer gerçekten çabuk açmayacağım. Açalım.
Gelmedi. Bakalım ne gelmiş. Of, yine aynısı ya. Aynısından istemiyorum. Pembe gelsin. Yeşil gelsin. Alt elması boş yere gitmesin. Hadi. Tamam. Oha oğlum, bunlar değişik değişik şeyler geliyor. O zaman belli oldu yani. Bir de o şeyden alacağız. Şu an böyle bir dursun bence. Hemencik açtım vallahi hepsini. Ay Flamendel şükür geldi ama ben yeşilden istiyorum. Şimdi bakalım neler gelmiş. Wolf kaplanı. Wolf kılıç dışını. Tekrar gelmiş. Başka da gelmemiş. Bakalım diğerleri almaya değer mi? Ay maymunu mu istiyorum ben? Maymun çok güzel. Flamendon. Love iki ayaklı dostunu istiyorum. O zaman yine bir onlu paketinden alalım. Alalım. Tamam, alalım. Aldım arkadaşlar. Ay bir dakika. Bakalım gelmişler mi? Gelmemiş. Bir dakika. Dostlara bakalım. Gelmemiş. Heh, aldık arkadaşlar. Bir an oyundan çıkıverdim yanlışlıkla. Şimdi 10 tane açalım şimdi sırasıyla. Yani artık yeşilen pembeler gelsin yani. Şükür istediğim geldi. Şimdi de yeşilden bir şey gelsin. Yer çekim botum var bu arada, benden fazlası olanlar arkadaşlar. Ya, çekiliş yapmam, bir arkadaşıma veririm. Belki. Çekiliş yapmamı istiyorsanız bunlar şu an bende fazlalık. Yani ben genellikle bunu konuşayım. Ben genellikle benden bir tane olsun binek yapmam yani. Neden yapayım ki? Bir tane olsun ben yeter. Fazlalıkların hepsini size vereceğim. Fazlalıklarını hepsini toplumda belirteceğim. Onları ya çekiliş yaparım ya da arkadaş ortamında dağıtırım. Yine belli olmadı ne gelmiş. Flamen papağanı evet istiyordum. Devam edelim.
Mağazada bakmadığım şeyler varmış galiba. Bakalım bakalım. Bak mesela bundan istesem binek yaparım ama neden yapayım? Olmayanların olsun yani. Bakalım bundan ne gelecek? Wolf kaplanı geldi. Belki bunu binek yaparım ama belki. Belki de yapmam. Ben ayıracağım yani. Verirsem de birinci. Bu ne flamen iki ayaklı maymun. Mesela maymundan da şu an size bir tane mi iki tane çıktı işte. Ama yeşil hiç gelmedi farkındaysınız. Geldi mi? Gelmedi. Yeşil istiyoruz. Of. Bayağı size bordo çıktı. Da hiç yeşil çıkmadı ya. Yeşil çıkmasını istiyorum çünkü. Oo, yer çekim botundan bir sürü oldu bende. Hadi son iki tanesinden bekliyoruz. Hadi. Of. Oy çok çok aman çok çok çıktı bunlardan bana ya. Yeşil çıkmadı, yeşil almam yani, yeşil çıkmadı deyip de almam. Yani. Ay şükür yani yeşil yeşil diye kudurmuştuk. Şimdi bak, iki tane Wolf kılıç dişi, bir tane Flamen Doğan'ı sizin oluyor. Tamam çıkmış. Bir tane Wolf kaplanı sizin oluyor. İki tane yer çekim botu sizin oluyor. İki ayak elektrik faresi benim oluyor. Bir tane de Flamen iki ayaklı maymunun sizin oluyor. Direkt bunu böyle büyütmeye başlayalım. Bakalım. Tamam. Şu anlık yanıma hangisini alayım? Bilemedim bir an. Yani. Bence bayağı size dağıtmış olacağım diye düşünüyorum. Flamantilix benimden gelsin. Ay ay. Bunun kanatları çok güzel. İyi de pembe yer yok mu ya? Ben pembe yer istiyorum. Ben pembe takımdayım.
Diyeceğim bu biz bunu nasıl kazanacağız ya? Ben bir evimin oraya gidelim. Bakın yine orası gibi. Evet, değişmemiş. Değişmemiş. Çok güzel olmuş güncelleme. Bence en zengo güncelleme bu olabilir yani. Baksanıza, çok güzel. Bizim uçağımı çıkarayım. Helikopterimi. Nerede nasıl gidecektik kız biz? Buradan atlayalım, yine düşelim. Aha bak benim yerim de burası. Çok güzel. Evet evet evet, benim bu yerim burası. Biz pembe takımdayız da. Ya mavi takım olasım geldi yani, gelmedi değil. De. Yani bir dakika. Çok bir kişinin çok güzel kanatı vardı. Ondan almak istiyorum. Pembesini. Baksanıza bana yani yeşil takımdan çok şey az, çok az geldi. Aha buldum. Bakalım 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 da yok ya. Ama biz de pembe takım şeylerinden alırız. Şimdi yapacağımız şey ne alalım ya? Bir şeyler alalım ya. Buster Boss. Buster Boss. Bunu alalım. Saçım mavi ama kıyafetlerim pembe. <laughs> Ama yani bir dakika ya. Nasıl olacak? Bunları da erişemiyoruz ya. Bakalım ya, gidelim bir. Bir bir hepsi. Anlamadım ya. Of. Hı. Bastım. Aa! Ay bir nelere yöneldirdin. Ne oynayarak bunlardan mı? <gasps> Koltuk.
Çok tatlı. Gözlük yakıyor yalnız. Yani. 19 güne kalmaz ben bunu yaparım. Nasıl yapacağız anlat bize. Hoş geldin, hoş buldum. Bu arada Melek oyunu oynayarak harika ödülleri kazanabilirsin. Sıfır pislik, Crazy Run, Sadık Dost, Yürüyüş, X'e Yaşlı Batı, He. Takımı ne kadar çok puan alırsa o kadar çok ödül alırsın. Başarılar ödülleri toplamak için sürekli buraya geri gelmeyi unutma, tamam mı? Tamam. Evet canım benim. Şimdi ben buradan çıkacağım. Ay. Şimdi burası var. Burayı unutmuyoruz. Buraya her gün gelip buradan ödülümüzü almayı unutmuyoruz. Aynı yere geldik. Tamam. Bu ne? Oo, oo, oo. Oo, çok güzel şeyler var. Ay ben bir tanesini almak istiyorum. Şu set halinde sadık dost uyuma, duş alma ve yemek yeme setini ben almak istiyorum. Çok güzel. Sen alamam istiyorsan da şu an. Yazık. Ay, şimdik arkadaşlar. Bir Crazy Run bir şey oynayalım. Nesin sen? Günlük sınırını aldı. Bugün sınırı artırıldı. He, 200 oldu yani. Anladım. Finger snap. Bak buradan eskiden bu arada çıkamıyorduk hızlılaştırmış şekilde. Yani süs olsun diye yaptılar. Şimdi bakalım. Crazy Run oynarım belki. Bu arada ben o zırhı alacağım. Yani o çünkü genellikle çok güzel şeyler oluyor. Bir dakika. O zırhı alalım. O zırh yok çünkü. Bende olmazsa da olmaz. İyi de ben yine klasik zırhımdan alacağım yani. Çünkü bu çok güzel.
Yeni şeyler gelmiş. Güzel. Aman. Güzel deyip de almayanlardan mısınız? Bir şey giyelim. Zırhımızı giyelim. Motorumuzu takalım. Evet. Crazer'ını oynayacağız. Sonra da o ödüllü yere gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hemen izleyelim. Bu arada bir taraf tutmuyorsanız bu zırhı alabilirsiniz. Çünkü her renkten var. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakın şimdi bu uçağı kullanıyorsunuz. Var ya, hayatınızı yaşıyorsunuz dostum. Yani ama ya. Heh. En fazla. Hayır. Çık çık ha. Tamam. Çünkü kolaylık yani. Güzel, bakın böylece arkadaşlar. Ay! Seni ben geçeceğim. Geçtim. Finger snap. Çok güzel. Evet, evet, evet. Uuu. Bakın böylece bunları biriktiririm ve ben bayağı şey alırım bence. Evet, evet. Telefon şarjı da bitiyor, ne yapacağım? <laughs> Yeni ödülüm. Oo, iki tane. 2000 liramı aldım. İki elmasımı da alıyorum. Ve ben videomu kapatıp oyunuma başlıyorum. Neyse. Şimdi bakacağım bir şey almış mıyım oradan. Bakalım bakalım. Bence bu zırh benim üstümden çıkmaz. Güzel duruyor çünkü. Hem güzel hem de ben şu uçma şey var ya. O güzel oluyor. Tamam başlamış demek ki. Tamam o zaman arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu güncellemeye puanım 9. Yani ikinci sıramda benim. Çok beğendim. Çok beğendiğim bir güncelleme arasında zaten. Yeni şeyler katmış. Bu güzel bir şey.
Bakalım bir önceki güncellemelerimize. Bakalım yine güzel şeyler gelecek mi? Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bayın.